Hareket etsin.
Kıpırda.
Kıpırda. Ama uyuyor. Sıkıcı şey. Sen ona bakma. Orada hiç kıpırdamadan yatmanın, yüzlerce çirkin göz tarafından izlenmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlayamaz. Beni duyabiliyor musun? Yani daha önce bir yılanla hiç konuşmadım da. Demek istediğim, sık sık insanlarla konuşur musun? Burma'dan geldin değil mi? Orası güzel miydi? Aileni özlüyor musun? Kafeste doğdu. Anlıyorum. Ben de aynı durumdayım. Ailemi hiç tanımadım. Anne, baba buraya gelin. Bakın yılan neler yapıyor. Ah, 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 ah. Önemli değil.
Yılan! Acele edin çocuklar, çabuk hadi. Bu taraftan, bu taraftan.
Anne, anne. Anne, anneciğim yardım et.
Sevgili yavrum, oraya nasıl girdin?
Lütfen.
Aman tanrım, oraya nasıl girdin?
Anneciğim yardım et, yardım et.
Yılan mı var? Yılan mı var?
Anne, anneciğim lütfen kurtar beni.
Bir şey yok tatlım, hiçbir şey yok tatlım. Hepsi geçti. Hemen bu ıslak giysileri çıkaracağız.
Ah.
Ne oldu?
Ah! Yemin ederim bilmiyorum. Şampiyon için oradaydı, sonra yok oldu. Sanki büyü yapılmış gibi.
Büyü diye bir şey yoktur evlat.